Şimdi İran açısından başlarsak konuya, İran'ın şu anda müzakere masasına oturması demek aslında teslim olması gibi bir şey diyebiliriz. Çünkü kırk sekiz saat geçmedi ve İran'da gerçekten çok üst düzey isimler suikaste uğradı ve az önce de bahsedildiği gibi İran'ın misillemesi gerçekten kendisine yapılan saldırı, saldırıların stratejik etki anlamda çok düşük kaldığını söyleyebiliriz. E, bu açıdan İran masaya oturacaksa da eğer e, biraz e, dengelemek istiyor, dengelemek isteyecektir. Çünkü bu e, koşullarda oturması biraz e, mağlubiyeti kabul etmek, teslimiyeti kabul etmek olur. E, çünkü İran şu ana kadar belki masaya oturmamasının sebeplerinden bir tanesi de aslında kendi koşullarını dayatmasıydı. Yani şimdi kaba kuvvet uygulandı diye masaya oturursa bunları kabul ettim, teslim ettim e, size her şey demek olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla e, İran'da e, tabii ki e, hocalarımın da bahsettiği gibi elinde tek bir tek aslında bahsettiğimiz balistik füzeler kalmışsa da e, bunu kullanmaya devam edecektir ki bu şekilde de açıklamalar geldiğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki bir araya girip bir şey sorayım.
E, şimdi tabii bu konuda e, tabii.
Ee, özellikle ilk bölümde söylediğiniz dikkat çeken, bugün e, Ali Çabuk N T V Tahran muhabirinin de yayınlarında sıklıkla altını çizdiği şey. Evet, Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Komutanı, Kudüs Gücü Komutanı gibi üst düzey isimler öldürüldü ama bir taraftan da İran'ın nükleer programındaki çok kilit e, bilim adamları da öldürüldü ve siz de aktardınız.
Evet.
Bunlar daha e, uranyum zenginleştirme konusunda daha baskın olan, e, fikir olarak daha bir, bu kanatta duran e, kişilerdi dediniz. Ali Çabuk da benzer bir notu bizimle paylaşmıştı. E, şimdi buradan sonra bu fikri değiştirecek bir irade başka bir şey, bir de kapasite. Yani öyle bakıldığı zaman bilim insanları buna yönelebilir mi, geride kalanlar böyle devam edebilir mi? Yani İran içindeki dengeleri anlamak açısından soruyorum.
Şimdi şöyle onu cevaplayalım. İsrail aslında şunu biliyor. Somut askeri kuvvetiyle, askeri güçle İran'daki nükleer kapasiteyi bitiremez.
Hı hı.
Neden bitiremez? Bunun İsrail geçmişte başka ülkelere, Irak bin dokuz yüz seksen bir, Suriye iki bin yedide ona, yani oradaki ülkelere yaptığı, oradaki nükleer tesislere yaptığı, Irak'ta Osirak reaktörüne, Suriye'de yanlış hatırlamıyorsam El Kübra reaktörüne, yanlış olabilir şu an aklıma gelmedi ismi, buradaki reaktörleri yapmasıyla kapasiteyi bitirdi.
Hı hı.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani İran'daki nükleer kapasite bu iki ülkedeki e, kapasite kadar kısıtlı ve sınırlı değil. Bir kere İran'ın coğrafyası e, çok büyük.
Hı hı.
E, ve nükleer kapasitesi bu coğrafyaya yayılmış durumda.
Hı hı.
E, ve bir nükleer tesisten bahsedemeyiz. İran'ın e, başta Natanz, Fordo, Arak, Hondab gibi e, çok büyük tesisleri var. Ve e, özellikle mesela Fordo'dan bahsedecek olursak bunlar yeraltı tesisleri. Natanz hakeza e, İsrail'in yine e, buradaki saldırılarına e, ne derler saldırılarına karşılık e, veremiyor tabii ki şu anda İran ama e, Natanz'ı vurdu ama Natanz'ın mesela yerüstü tesislerini vurdu. Natanz'ın yeraltı tesisleri de var. Bunlar nükleer kompleksler olarak geçiyor. Hem çok dağınık vaziyette coğrafyaya yayılmış durumda hem de birden fazla nükleer tesis. Yani İsrail şunu biliyor, kapasiteyi yok edemez, know-how dediğimiz tekniği yok edemez. Bilim adamlarını yok etse de e, ülkede e, arkadan gelen başka bilim adamları var. E, dolayısıyla burada benim başta da vurguladığım gibi e, bu e, kapasiteyi yok edemeyeceği için aslında iradeyi yok etmeye çalışıyor.
Hı.
Bir kere güvenlik elitlerini e, vurarak e, bunu değiştirmeye çalışıyor. Dediğim gibi farklı bir karar alıcı e, sistem oluşturmaya çalışıyor. Belki bir askeri darbeyle, belki bir rejim değişikliğiyle. Çünkü İsrail için bu konu gerçekten varoluşsal bir tehdit.
Hı hı.
Kapasitesini bitiremeyeceğini bildiği için, teknik olarak bitiremeyeceği için teknik alanda karar vericilere yönelik bir suikast görüyoruz biz. Onlara yönelmiş bir e, silah görüyoruz.
Peki. Hı hı.
E, dolayısıyla e, şu anda yaptığı saldırıların İran'ın nükleer programını tabii ki geriletti e, ama e, sıfıra çekemediğini söyleyebiliriz.
Peki. Hı hı.
Ne kadar devam ederse etsin de çekemeyecek.
Çekemeyecek.
Küçük bir şey daha ekleyeyim eğer zamanım varsa.
Buyurun.
E, burada e, A B D'nin e, İsrail'e yardımı çok önemli. Çünkü az önce bahsettiğim gibi bu yeraltı tesislerin ağır mühimmatlarla, stratejik bombardıman uçaklarıyla vurulması gerek. E, bu bahsettiğim mühimmatlar şu anda İsrail'de yok. Dolayısıyla Amerika buraya girmediği sürece, bu saldırıda ofansif olarak İsrail'in yanında olmadığı sürece buradaki tesislerin yok edilmeyeceğini söyleyebiliriz. Ayrıca uzmanların, yani nükleer...
Peki İsrail ordusunun bir son
Ya şöyle, yeraltı füze tesisi dediğimiz zaman e, yeraltının işte ne kadar uzakta olduğuna da bağlı olarak değişebilir ya da bu tesislerin güçlendirilmesi, bunlar da çok önemli şeyler. E, İsrail'de tabii ki mühimmat var ama mesela Fordo nükleer tesisinden bahsedecek olursak eğer, Fordo yaklaşık e, bin metrelik bir dağın altına gömülmüş, onun da altında olan ve bunu güçlendirilmiş, e, kuvvetlendirilmiş bir tesis olarak e, karşımıza çıkıyor.
Peki. Hı hı.
Dolayısıyla burada işte metre şeyi de çok önemli. Yani ne kadar e, alta girebildiği çok önemli olduğunu söyleyebiliriz.
Peki. Derine in.